Ankara'da önemli bir komşu ziyareti vardı bugün. Irak Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daveti üzerine Türkiye'ye geldi. İki liderin mesaisi daha yeni bitti. Zirvenin ana gündem maddesi terörle mücadeleydi beklendiği gibi. Hem deaş hem pkk hem de fetö ile mücadele masadaydı. Basın toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan hem çok net hem de çok sert mesajlar verdi. atv Ana Haber Bülteni o mesajlarla başlıyor.
Bölgemize kan, gözyaşı ve yıkımdan başka bir şey getirmeyen bu katil sürülerinin kökünü kurutana kadar da mücadelemizi sürdüreceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Irak Başbakanı Mustafa El Kazimi görüşmesinden bu net mesaj çıktı.
Ne Türkiye'nin, ne Irak'ın, ne de Suriye'nin geleceğinde bölücü teröre asla yer yoktur.
İki lider terörle mücadelede işbirliği konusunda anlaştı.
Sayın Kazımi ile ortak düşmanımız deaş, pkk ve fetö terör örgütleriyle mücadelemizin sürdürülmesini kararlaştırdık. Bölgemiz terörün başını tamamen ezmeden huzura kavuşamayacaktır.
El Kazimi Erdoğan'ın davetiyle Türkiye'ye geldi. Külliyede resmi törenle karşılandı.
مرحبا عسكر.
Heyetler arası ve baş başa görüşmelerin ardından iki isim kameraların karşısındaydı.
Bölücü örgüt sivilleri hedef alan saldırılarıyla vahşi yüzünü göstermiş, kimlere hizmet ettiğini tekrar ortaya koymuştur. Türkiye olarak biz de meşru müdafaa hakkımız çerçevesinde Iraklı kardeşlerimize destek sağlıyoruz.
Erdoğan terörle mücadele için Irak'a tam destek verdi. Bir de talebini iletti.
deaş tarafından tahrip edilen Kerkük-Ceyhan petrol boru hattının tamiratının tamamlanarak Kerkük petrollerinin bir an önce yeniden ve daha yüksek miktarlarda dünya piyasalarına sunulmasını istiyoruz.
Konuk başbakan da başta Sincar olmak üzere topraklarımızdan Türkiye'nin tehdit edilmesine müsaade etmeyeceğiz dedi.
في العراق على كرم الاستقبال وحسن الضيافة. جئت إلى تركيا تلبية لدعوة من الحكومة التركية لتأكيد وكرم الضيافة.
Terörle mücadelede Türkiye ile birlikte hareket edeceklerinin altını çizdi.
شكرا جزيلا.
Şükran. Şükran.